Çarşıdan aldım bir tane, bir tane. Söyleyebilir miyiz? Hadi bakalım söyleyelim. Evet.
Patla makineyi patla, vitesi atmadan motoru da patla, katla katla paraları katla, dehalesi.
Eve geldim bin tane. Ne yapıyorum orada ben? Nefes alıyorum. Bakın bir defa daha söylüyorum. İyice dinleyin. Sonra beraber söyleyelim. Hem de ben elimi vuracağım. Nefes alalım aynı yerde. Hazır? Evet.
Paraları katla, yasla yasla yasla, kendini kaybet başla dansa.
Beni dinleyin. Bil bakalım bu ne, bu ne? Bil bakalım bu ne, bu ne? Şarkımızı. Evet. Çarşıdan aldım bir tane, bir tane. Çarşıdan aldım bir tane, bir tane. Eve geldim bir tane, bir tane. Bil bakalım bu ne, bu ne? Güzel.